Nasıl, daha iyi misin?
Hı hı.
Güzel, harika. O zaman sen iç çayını, bir şey olursa seslenirsin. Ben gelirim, tamam? Bir şey mi diyeceksin?
Gelsene. Bırakacak mısın beni?
Nasıl?
Yani Zehra öğrendi her şeyi. Oyun çabucak bitti. Bırakacak mısın beni?
Senin için bitmiş olabilir. Ama benim için daha yeni başlıyor.
Bırakmayacaksın yani.
Aynen devam.
Niye ki ama? Yani ben olsam bırakırdım beni. Hem sana da düşman olacaklar şimdi.
Ne yapabilir ki onlar bana?
Bilmem.
Hem biz ne dedik seninle? Biz değil, onlar bizden korksun. Biz seninle birlikte olduğumuz zaman karşımızda hiçbiri duramaz. Yeter ki sen kendini bırakma. Tamam?
Yusuf, itiraf edeyim. Git diyeceksin diye ödüm koptu. Çünkü benim artık gidebilecek bir yerim yok. Benim artık senden başka hiç kimsem yok.
Tamam. Takılma sen bunlara. Tamam. Çayını iç. Artık üstünü falan değiştirirsin. Ben yine uğrarım. Tamam?
Yusuf, teşekkür ederim.
Bir şey değil.